Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. Orman denildiğinde akla çoğu kez ağaç toplulukları gelse de orman ekosistemi yalnızca ağaç topluluklarından ibaret değildir. Bitkiler, hayvanlar ve mikroorganizmalar gibi diğer canlı varlıklar da ekosistemin birer parçasıdırlar. Yeryüzündeki bu ekosistemlerin en ilgi çekicilerinden biri de denizin içine yerleşmiş olan mangrov ormanlarıdır. Bu ormanlar yüksek tuzluluk oranına rağmen ayakta kalabilen ağaçları, ağır çevre koşullarında yaşamlarını sürdürebilen canlı çeşitliliğiyle dünyada nadir olarak rastlanan orman türlerinden biridir. Yeryüzünde muazzam bir canlı çeşitliliği vardır. Genelde Güneydoğu Asya'da yetişen mangrov ormanları da gerek barındırdığı ağaç türleri gerekse içindeki türlü canlılarla bu çeşitlilikten bir bölümünü gözler önüne sererler. Mangrove, medcezir olaylarının sık yaşandığı okyanus kıyılarında yetişen ağaç ve bitki toplulukları ve orman oluşumu ile tam uyumlu mikroorganizmalara, yani bakteriler, mantarlar, alglere ve faunaya, yani yengeçler, karidesler, balıklara verilen genel bir isimdir. Mangrove ekosistemindeki canlılar bulundukları ağır çevre şartlarına, yüksek tuzluluk oranı gibi durumlara uygun yaratılmışlardır. Örneğin yüksek orandaki tuzun dışarı atılabilmesi için ağaçların yapraklarında tuz bezleri bulunur. Ancak bu bölgedeki ağaçların özelliklerinden yalnızca birisidir. Mangrove ağaçları ortalama altı ila on metre boyuna, parlak renkli yapraklara, yerden yükselerek havadan solunum yapabilen ve gelgite karşı durabilmelerini sağlayan köklere sahiptir. Muazzam bir canlı çeşitliliğine barınak sağladıkları gibi bu verimli alanlardan baldan kömüre, sirkeden yapıştırıcıya kadar onlarca çeşit ürün elde edilmektedir. Denizin içinden yükselen köklerin üzerine kurulu ağaç toplulukları olarak muhteşem bir görüntü oluştururlar. Toprağın sürüklenmesini engelleyerek sahil erozyonunun önüne geçerler. Gövdelerinden çıkıp çamura saplanan köklerinin arasında birçok balık yavrusunun yaşamasına imkan verirler. Mucizevi bir sistem ile oluşan haliçlerde suyun kalitesini artıran bir kimya laboratuvarı gibi işlem görmelerinin yanı sıra yumurtadan yeni çıkan yavrulara emniyetli bir yaşama ortamı oluşturarak büyük karides türleri ve ticari açıdan önemli bazı balık türlerinin de barınmasını sağlarlar.
Mangrovlarda yaşayan canlılara örnek verirsek, çamurat balıkları, mangrov bataklıklarındaki kalın çamur tabakasının üzerinde yaşayan bir balık türüdür. Bu balıkların çamurun üstünde yalnızca başları ve periskop gibi hareket eden gözleri görünür. Diğer birçok balıktan farklı olarak çamuratlar, balıkları uzaktaki nesneleri, örneğin uzaktaki bir böceği bile fark edebilir. Ağaç köklerinin arasında balıkların yanı sıra birçok yengeç ve kabukluya, bazen de pençesiz su samurlarına rastlanır. Buranın en nadir bulunan kuşu, dünyanın leşle beslenmeyen tek akbaba türü olan palmiye akbabasıdır. Yine bu kıyı şeridinde yaşayan en ilginç canlılardan biri, iri fokları andıran deniz inekleridir. Doğu Afrika'da yaşayan türler Asya mangrovlarının devamıdır. Bu da mangrov tohumlarının okyanusu dahi aşabildiğinin bir delilidir. Sadece üç bin kilometreyi kaplayan Afrika'daki bir kıyı ormanında yaşayan en az beş kuş, dört memeli, yirmi yedi sürüngen ve kırk kelebek türüne dünyanın başka hiçbir yerinde rastlanmaz. Kış aylarında ülkemizden göç eden birçok su kuşunun yanında yalı çapkınları, balıkçıllar, sumrular ve diğer pek çok kuş türü de bu bataklıklara yerleşmişlerdir. Okyanus boyunca dalgalarında yolculuk yapan tohumlardan biri olan mangrov bitkisinin bezelye benzeri kabuğu, okyanus boyunca tuzlu suda bir denizaltı gibi yol alır. Sığ suya vardığı zaman dibe batarak kendini kumlu toprağa eker, böylece yeni bir mangrov oluşmaya hazır hale gelir. Dünyanın harikalarından ve ilginç yerlerinden bahsetmeye devam edeceğiz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, Radyo Momentos'ta kalın.